Құрметті дәрігерлер, қадірлі қауым, медицина қызметкері күні баршаңызға құтты болсын дегім келеді.
Devlet Başkanı bugün Akorda'da sağlık çalışanlarını mesleki bayramları dolayısıyla kutladı ve onlara devlet ödülleri takdim etti. Kasım Comart Tokayev konuşmasında bu etkinliğin önemini kaydetti.
Бүгін біз осы мерекеге орай Ақордада алғаш рет кездесіп отырмыз.
Ayrıca beyaz önlüklerin barış zamanının kahramanı unvanını hak ettiklerini uygulayarak kendilerine derin şükranlarını sundu.
Бұл жиынның мән мағынасы ерекше. Медицина қызметкерлері ұлт саулығының сақшылары.
Sağlık çalışanları, milletin sağlığının bekçileri, en saygın meslek sahipleridir.
Әсіресе жаһандық індет, яғни ковид кезінде бүкіл ел дәрігерлердің адал
Özellikle küresel salgın Covid döneminde tüm ülke hekimlerin özverili çalışmalarına tanık oldu.
күрделі кезеңде медицина мамандары мыңдаған адамды
Bu zorlu dönemde sağlık çalışanları binlerce hayat kurtardı. Değerli insanların emeklerini takdir ediyoruz.
абзал жандардың табанды еңбегін
Onların cesaretinden gurur duyuyoruz. Çünkü bir canı kurtarmak, bütün insanlığı kurtarmak gibidir.
қайсарлығын құтқару барша адамзатты құтқарумен бірдей. Бірінші байлық денсаулық деп бекер Шын мәнінде ұлт саулығы еліміз үшін аса маңызды.
Bugün ülke sağlık sisteminde yaklaşık üç yüz seksen bin uzman hekim görev yapıyor. Hayat kurtaran her bir kişinin emeği küçümsenemez. Cumhurbaşkanı ayrıca ülkemizin bu alanda çok sayıda başarıya imza attığını kaydetti.
Әлемнің екінші ұстазы әл-Фараби медицинаны бес жылда сегіз жүзге жуық денсаулық сақтау нысаны, яғни көптеген
Son beş yılda yaklaşık sekiz yüz klinik ve hastane inşa edildi. Bu yöndeki çalışmalarımız devam edecek. Devlet altyapıyı geliştirmeye devam edecek. Ulusun sağlığına özen göstermek, birincil sağlık hizmetlerinin sunulmasıyla başlar. Ülkede kırsal sağlık hizmetlerinin modernizasyonuna yönelik ulusal bir proje yürütülüyor. Bugüne kadar dört yüz altmış dokuz tesis inşa edildi. Yıl sonuna kadar yüz seksen altı tesis daha hizmete girecek. İlçe hastaneleri modern tıbbi cihazlarla donatılıyor.
ауруханалар заманға сай құралдармен жабдықталып жатыр.
Devlet Başkanı ülkemizde sağlık turizminin hızla geliştiğini kaydetti. Her yıl kırk beş ülkeden yaklaşık on bin kişi tedavi amacıyla Kazakistan'a geliyor. Bu da ülkedeki sağlık hizmetinin kalitesinin yüksek olduğunu gösteriyor. Yerli doktorlar açık kalp ameliyatları yapıyor, organ nakli geliştiriyor, ileri radyoterapi yöntemleri kullanıyor. Kasım Comart Tokayev ülkenin ilaç sektörünün gelişmesine özel önem verdiğini söyledi. Bu sektörün gelişmesi için çaba sarf edilmesinin ve büyük uluslararası yatırımcıların çekilmesinin önemine vurgu yaptı.
Нам предстоит полностью раскрыть потенциал медицинской науки.
Gelecekte tıp biliminin potansiyelini tam olarak kullanmamız gerekiyor. Bunun için sağlam bir temel var. Bilim insanlarımız onkoloji, transplantasyon, neonatoloji, genetik ve biyomedikal alanlarında önemli sonuçlara ulaşmışlardır. Kan hastalıklarının tedavisi için yerli ilaçlar geliştiriliyor. Yapay zeka hastalıkların teşhis ve tedavisinde yeni ufuklar açıyor. Bu ümit verici alanda hızlı bir atılıma ihtiyaç var. Nükleer tıbbın olanaklarından tam anlamıyla yararlanılması lazım.
Использовать возможности и ядерной медицины.
Etkinlik sonunda Kasım Comart Tokayev ülkenin sağlık sektörünün gelişimine önemli katkılarda bulunan sağlık çalışanlarına devlet ödülleri takdim etti.
Басқармасы медициналық орталық ауруханасының Алерденбинова Алма.